Roblox. Bu platformda oynayabileceğiniz milyonlarca oyun bulunuyor. Korku türünden eğlence türüne kadar. Gerçekten sonsuz oyun var. Fakat önemli bir kısım var ki milyonlarca oyun, milyonlarca kullanıcı demek. Bu kullanıcılardan birisi öyle bir oyun yaptı ki kendisi hem Roblox'un kurallarını çiğnedi hem de gerçek bir cinayeti oyunun içine sakladı. Henüz gelişmeye çalışan bir kanalım. Destek olmak için videoyu beğenebilir veya abone olabilirsiniz. Karşınızda Roblox'un en karanlık oyunlarından birisi olan Sarah's House. Roblox'ta bulunan oyunlara baktığınızda sizi muhtemelen birbirinden farksız, popüler oyunlar karşılayacak. Yaklaşık on yıl önce ise Tycoon oyunları. Peki Tycoon oyunları tam olarak ne? Tycoon türü genelde dropper adı verilen bir makineyle para toplayıp kendi binanızı yaptığınız bir oyun türü. Aslında Tycoon'lar korkudan bağımsız bir tür. Hatta korku türüyle Tycoon'u birleştiren bir oyun ararsanız karşınıza herhangi başarılı bir oyun çıkmayacak. Fakat milyonlarca Tycoon oyunu arasında aslında korku türünü gizlice saklayan bir oyun var. Bu oyun Sarah's House Tycoon adında bir oyundu. Fark ettiyseniz oyunun başlığı tam olarak doğru değil. Türkçe karşılığıyla oynadığımız oyunun adı Sarah'ın Evi Tycoon'u. Oyuna girdiğinizde bir sınıfta doğuyorsunuz. Tahtada birkaç kural yazıyor. Bu kurallar: Sarah yazma, bu oyunu ciddiye al, dropperlara dokunma. Ve bu video ile birlikte çiğnediğim kural olan gördüklerini paylaşma. Sınıfa baktığımızda ise oynadığımız oyunun sanki iki bin onlu zamanlardan çıkma bir Roblox oyunu olduğunu görüyoruz. Oyunun yapılış tarihine baktığımda iki bin yirmi beşte yapıldığını gördüm. Fakat oyunun açıklamasında bu oyunun orijinal oyun olmadığını, aksine re-upload yani orijinal oyunun tekrardan yüklenmiş olduğu yazıyordu. Oyuna geri döndüğümüzde kendi yerimizi alıyoruz. Normalde oyunlarda dropperlar oldukça fazlayken bu oyunda elimizde yalnızca iki dropper var. Bu noktada dropperlardan kazandığımız parayla evimizi inşa ediyoruz. Oyunu oynadığımda bu noktada cidden gerilmiştim. Oynadığım oyunun bir korku oyunu olduğundan emindim. Fakat başıma henüz hiçbir şey gelmemişti. Ayrıca arkada çalan ambiyans müziği de oyuna ayrı bir gariplik ekliyordu. Evin inşasını yaparken bir yandan da haritayı inceliyordum. Okulun dışına geldiğimde bir çöp konteyneri görmüştüm. İyice yaklaştığımızda birinin çığlık attığını duyabiliyoruz. Bunu gördüğümde cidden gerilmiştim. Evin inşası bittikten sonra inşa edilecek iki yer kalmıştı. Kulübe ve araba. Arabayı aldığınızda başta her şey normal gözükürken arabanın altında birisini görebiliyoruz. Bu karaktere daha sonra değineceğim. Kulübeye gelecek olursak kendisi oyundaki en pahalı yapı. Bu yapının pahalı olmasının sebebi kendisi hikayeyi çözmemiz için anahtar görevi görüyor. Kulübeyi aldığımızda tıpkı ev gibi hiçbir gariplik göremiyoruz. Fakat kapının sağ üst kısmına imlecinizi götürdüğünüzde imleciniz değişiyor. Bu yere tıkladığımızda bambaşka bir yere geliyoruz. Geldiğimiz yer oyunun en başından beri beklediğimiz o korkunç kısım. Fakat burada tam olarak ne korkunç ki? Bu sorunun cevabı aslında birden şok. Arkamıza baktığımızda Sarah karakterini görüyoruz. Karakterin kendisi sıradan bir Roblox karakteri değil. Bu karakteri özel yapan şey yüz kısmında gerçek bir insanın yüzü olması.
Evet, yanlış duymadınız. Sarah'ın yüzü oyunun içinde gerçekten de var. Fakat artık yok. Eğer bilmiyorsanız Roblox'un içine gerçek bir insanın yüzünü koymanız yasak. Ama oyunun ilk dönemlerinde Sarah'ın yüzü oyunun içinde gerçekten de vardı. Mantığı ise bu yüzü iki parça yapmaktı. Dış hatlar ayrı bir resim olarak kaydedilmişti. İç kısımsa yine ayrı bir resimdi. Mekanı incelemeye devam edersek duvarda iki Haziran tarihini görüyoruz. İnternette iki Haziran hakkında birkaç araştırma yaptığımda önemli bir şey bulamamıştım. Bu yüzden iki Haziran'ın geçmiş için değil, gelecek için önemli bir tarih olduğunu anladım. Etrafta dikkatimi çeken bir şey daha vardı. Tablolar. Bu tabloları ilk olarak baktığınızda bunların normal bir tablo olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat sorun şu ki bu resimler gerçek hayattaki bir yerden çekildi. Ayrıca dikkatimi çeken bir şey daha vardı. Arabanın altında gördüğümüz o karakter tekrardan önümüzde. Tüm bunların haricinde haritada bir anahtar bulunuyor. Anahtarı alıp kullanmak için haritayı incelemiştim. Fakat hiçbir şey bulamamıştım. Yaklaşık yarım saattir haritayı incelemiştim. Fakat elimde hiçbir ipucu yoktu. Elimde olan üç önemli şey vardı. İlki iki Haziran tarihi. İkincisi bu tablolardaki bu karakter. Ve üçüncüsü anahtar. Aslında önemli olan şeyler üç tane değildi. Bunların yanında bir şey daha vardı. Oyunun bu kısmındaki müzik. Bu müzik kulak tırmalayıcı ve biraz ürkünç gözükse de eğer şifreleme yöntemlerini ufaktan da biliyorsanız bunun bir şifre olduğunu anlayabilirsiniz. Ben de öyle yaptım. Ses kaydını kaydedip ses uygulamasına aktardığımda bununla karşılaştım. Gördüğüm şey oyundaki kulübenin gerçekteki haliydi. Aynı zamanda bu görselin altında bir yazı daha vardı. Amerika'nın Kuzey Carolina eyaleti. Fakat bunları bulmama rağmen elimde hala yeterli ipucu yoktu. Kuzey Carolina ve iki Haziran arasında bir bağ kurmaya çalışmıştım. Ama hiçbir sonuca ulaşamadım. Bu bilgileri not ettikten sonra videonun başında gördüğünüz o kurallar aklıma geldi. Bu kurallardan birisi chat'e Sarah yazmamanızdı. Fakat ben tam tersini yaptım. Kuralları çiğnedim. Chat'e Sarah yazdım ve elinde pompalı tutan bir karakterle karşılaştım. Karakter yine aynı kişiydi. Karaktere doğru yürüdüğümüzde şununla karşılaşıyoruz. İşler iyice karışık olmaya başlamıştı. Saatler sonra bir şey fark etmiştim. Hikayeyi çözmem için gereken şey en başından beri önümdeydi. Oyunun sayfasına baktığımda oyunun indirilebilir olduğunu görmüştüm. Bu tüm oyunun açık kaynaklı olduğunu gösteriyordu. Oyunu incelediğimde oyunun karanlık bir yerinde bir geçit saklandığını gördüm. Bu geçit sizi anahtarla birlikte ana oyuna götürüyordu. Oyuna girdiğimde ise geçidi gerçekten de görmüştüm. Geçitten geçiyoruz ve kendimizi ana oyunda tekrardan buluyoruz. Anahtarı nerede kullanacağımı düşünürken aklıma okulun arkasındaki çöp konteyneri gelmişti. Çöp konteynerini açtığımızda ise Sarah'ın kafasını görüyoruz. Sarah'ın kafasını gördükten sonra ekrana bir yerin adresi geliyor. Adresin beni götürdüğü yer Kuzey Carolina'da bir çöplüktü. Bu noktada hikayeyi çözmüştüm.
Oyunun başından beri gördüğümüz o kişiyi hatırlayın. Arabanın altında, tabloda ve pompalıyı tutan o kişi. Kendisinin oyunu yapan kişi olduğunu düşünüyorum. Yapımcı Sarah'ın evine giriyor ve Sarah'ı kulübesine hapsediyor. Eğer bu hikaye gerçek bir cinayeti konu alıyorsa, Sarah'ın fotoğrafının burada çekildiğine inanıyorum. Sarah birkaç gün kulübede kalıyor ve daha sonra yapımcı Sarah'ın canını bir pompalıyla alıyor. Daha sonra Sarah'ı çöplüğe atıyor. Ekranda gördüğümüz o adresse şu an Sarah'ın cansız bedeninin kaldığı yer olabilir. Kendisi Sarah'ı gerçekten öldürmüş ve bunu bir şekilde ortaya çıkarmak istemiş olabilir. Aslında düşünüyordum demem daha doğru olur. Çünkü bu oyunu gerçekten kimin yaptığını öğrendim. Dikkatinizi çekmem gereken bir yer var ki bu oyun açık kaynaklı. Herhangi biri oyunu indirip içindeki şeyleri inceleyip değiştirebiliyor. Yapacağım şey basitti. Sarah'ın yüzünün resmini yükleyen kişiyi bulmam gerekiyordu. Böylece asıl yapımcıyı bulabilirdim. Oyunu indirip Sarah'ın yüzünün olduğu bir resmi buldum. Resmin kaynağına baktığımda ise resmi yükleyen gerçek kişiyi bulmuştum. Fakat sonuç hiç beklediğim gibi değildi. Çünkü resmi yükleyen kişi oyunun re-uploadlanan, yani orijinali kopyalanıp farklı bir kişi tarafından tekrardan yükleyen kişiydi. Ama re-uploadlanmış versiyon ana oyunsa bu aslında orijinal oyunun hiç var olmadığını gösteriyor. Bu tüm cinayetin, tüm hikayenin bir kurgu olduğunu gösteriyordu. Fakat bulduğum hesap sadece oyunun yapımı için kullanılmıştı. Yani bu orijinal yapımcıyı hala bulmadığım anlamına geliyordu. Orijinal yapımcıyı bulmam pek zor olmadı. Bu hesabın arkadaşlar kısmında yalnızca tek bir kişi vardı. Joe Faria Gaming. Kendisinin YouTube hesabına baktığımda Roblox'ta korku oyunları yapmış olduğunu gördüm. Eksik parça oturmuştu. Bu A R G'yi çözen tek kişi ben miyim bilmiyorum. Ama günün sonunda bunun başarılı bir A R G olduğundan eminim. Sarah's House Tycoon gördüğüm en ürpertici oyunlardan birisiydi. Bunun gibi videoları yapmak büyük zamanımı alıyor. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.